Arkadaşlar selam. Bu video klasik bir video değil. Klasik çektiğimiz vloglardan bir tane değil. Bugün sizin bize sorduğunuz bir 12 tane soru var. Onları cevaplayacağız. Normalde biz bu videoyu dün çekmiştik ama dünkü video telefonla kaldı, aktaramadık falan, birkaç sıkıntı yaşadığımız için tekrardan çekmeye karar verdik. İsterseniz direkt sorulara geçelim.
Evet, birinci soruyla başlayalım. Sormuşsunuz ki hedef bölümünüz ve net aralığınız nasıl? Benim hedefim Koç Üniversitesi'nde matematik okumak. Net aralığımda şu anda TYT'de 100 civarı yapıyorum. AYT'de de 65, 68, 70 civarı diyeyim.
Şimdi bana bu soruyu çok soruyorsunuz. Bunu bana soran o kadar çok insan oldu ki hani günde bir en az 10-15 tane DM geliyor sadece bunları soran. Ama ben bunları bir ara paylaşmıştım hesap daha büyümeden ve paylaştıktan hemen sonra böyle netlerim çok bariz bir düşüşe geçti. Ben dedim herhalde nazar değdi. O gün bugün ben paylaşmıyorum ne hedefimi ne de netlerimi. Zaten bilen toplam 10 kişi falan vardır. Hocalarım falan da dahil olmak üzere 10 kişi falan vardır. O yüzden ben paylaşmayı seçmiyorum. Kusura bakmayın.
Evet, bu soru bana gelmiş. Eşit ağırlıkta Özdebir'de 101. olmuşsun, eşit ağırlık çalışıyor musun diye sormuşsunuz. O sıralama şu an 180'e falan geriledi. Çünkü o zaman 100 bin kişinin sonucu arasından, şimdi 180 bin kişinin arasından. Eşit ağırlık ayrıyetten çalışmıyorum. Matematik yaptım. TYT'm de fena değildi. İşte coğrafyası falan biraz yorum sormuşlardı. Çok az genel kültür gerekiyordu. TYT işte edebiyat kısmında da biraz TYT vardı. Onları yaptım ve iyi bir sıralama geldi. Hani ayrıyetten şu ana kadar çalışmadım ama tabii hani eğer zor bir sınav olursa puanlar daha sıkışık olacağı için benim ilk yüze girme ihtimalim görece daha artacak kolay bir sınava göre. O yüzden son bir ayda falan edebiyat çalışmayı düşünüyorum. O yüzden böyle cevap vermiş olayım.
Umarım beni geçmezsin.
Ya çok geçsem de çok önemli değil tercih yapmayacağım için.
Ha, evet, o da doğru.
Öyle. Evet, üçüncü soru minimum kaç saat uyku gerekli, kaçta yatıp kalkmamız gerekiyor diye sormuşsunuz. İrfan sen başla istersen.
Şöyle, benim için minimum uyku 7-8 saat civarı. Hani 7 saat uyuduğum zaman günümü iyi geçiririm. 8 saat uyuduysam gerçekten günümü enerjik geçirebildiğimi çok rahat hissederim. Ama böyle belli bir yat kalk saatim var desem doğru olmaz. Çünkü ben 4'te kalktığım günler oluyor mesela ama ben o günün akşamında 9'da yatmış oluyorum. Genelde bir yattıktan 7-8 saat sonra kalkmış oluyorum. Belli bir yatış kalkış sürem yok şu anda. Şu anda da hani gerek de çok duymadım şu noktaya kadar.
Ya ben 12. sınıfa kadar gerçekten uyku konusunda herhangi bir problem çeken bir insan değildim. Hani hafta sonları bile saat 7-8'de falan kalkıyordum herhangi bir işim olmamasına rağmen. Ama hani biraz da onun yorulmamını veriyorum. Bu sınav senesinde daha çok yorulduğum için biraz daha fazla uyuyorum diğer senelere kıyasla.
Öyle yani. O yüzden işte şu an mesela 7-8 saat uyuyorsam geçen senelerde 6 saat uyuyordum. Ama tabii son 5 aya girdikçe uyku saatimi biraz daha azaltmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla uyku bize bir şey kazandırmaz. Hani minimum düzeyde ve beni günde geri bırakmayacak düzeyde uyuyarak yani zamandan tasarruf sağlamayı düşünüyorum.
Evet, ama bu noktada şunu da paylaşmak isterim. Siz bizim olduğumuz kişiliklerden, bizim sahip olduğumuz özelliklerden yola çıkarak kendi hayatınızla ilgili bir düzenleme yapmayın. Çünkü mesela Arda için 6 saat uyku yeterli olabilir ama mesela ben kendim 5-6 saat uyuduğum günlerde gün içerisinde verimliliğimin azaldığını çok net bir şekilde hissediyorum. Bu kişiden kişiye değişen bir şey. O yüzden kendi hayatınızı, kendi özelliklerinizi gözlemleyip ona göre karar vermeniz çok daha iyi olur.
Kesinlikle. Evet, dördüncü soru mental sağlığınızı koruyor musunuz diye sormuşsunuz.
<laughs> Hayır arkadaşlar, cevap. <laughs> Şaka. Şaka tabii ki.
Ya ben şöyle koruyorum. Hem ailem çok baskıcı bir aile değil ders konusunda. Genel olarak değiller yani ders konusunda özel değil. Ve benim görüşlerime saygı duyuyorlar. Hani mesela matematik okumayı düşünmek böyle ilk bine, 2000'e hedefleyen insanlar için çok hani aile tarafından hoş karşılanacak durumlar değil kimisi için.
Sıra dışı bir.
Çünkü kimi aile hani oğlum veya kızım tıp okusun görüşündeler ama benimkiler bana saygı duyuyorlar. Onun dışında ders çalışma harici arkadaşlarımla çok fazla olmasa da vakit geçiriyorum. Sosyalleşmek için zaman harcıyorum. Ki ayrıca ailemin dışında kız arkadaşım da bana çok destek oluyor. O da sağ olsun. İrfan.
Gayet ideal. Ben de şahsen aile konusunda tamamıyla aynı. Annem babam hani bana şu noktada çok güvence veriyorlar. Sen ne yaparsan yap. Sen zaten elinden geleni kendi için yapıyorsun. Zaten kendi hayatın. Biz sana gerekli desteği veririz. Sen kendi hayatını kontrol etmekte özgürsün. İstediğini yapmakta özgürsün. Ne olursa olsun biz senin aileniz. Biz zaten buradayız senin için mesajını bana verdiler ve bu bana gerçekten çok rahat ettiriyor. <clears throat> Ekstradan ben zaten psikolojik destek alan birisiyim. Psikoloğa falan gidiyorum gerekli durumlarda. Hani çok sık gitmiyorum ama hani ayda bir falan gittiğim oluyor. Ayrıyeten ben de arkadaşlarımla birlikte çok zaman geçiriyorum. Mesela gelip burada Arda ile birlikte Fer Akademi'de ders çalışmak, bu benim için gerçekten psikolojime gerçekten çok iyi geliyor. Çünkü diğer türlü hani tek başıma çalışmak bir noktadan sonra beni çok boğuyor. Arkadaşlarımla zaman geçirmek ve bir noktada <clears throat> ben her gün koşuyorum zaten. Bu koşular da içten içe bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Bu dördü yani. Psikolojik destek, ailem, arkadaşlarım ve spor.
Evet, direkt ben 5. soruya geçeyim. Kaynak önerisi istemişsiniz. Ders ders gideyim, fen derslerinden başlayayım. Biyolojide kolay kaynak olarak Biyotik'i tavsiye edebilirim. TYT, AYT. Orta zor arası evet, Palme güzel bir kaynak. Bilgi Sarmal TYT, AYT soru bankası da bence ortanın bir tık üstü ama eşit ağırlıksanız almamanız gereken bir kitap. Çünkü TYT testlerinde biraz AYT'ye falan kaçabiliyor. Yani dolayısıyla eşit ağırlıksanız önermem ama eğer bir sayısal öğrencisiyseniz Bilgisayar Sarmal TYT AYT soru bankası hem TYT konuları var hem AYT adı üzerine sizin için bitirmeniz yararınız olacak bir kitaptır. Fiziğe geçecek olursak ya ben Aydın, Nihat Bilgin gibi sayısal odaklı, hani sayısal işlem odaklı soru bankalarını çok tavsiye etmiyorum. Çünkü ÖSYM'nin sorduğu sorulara bakarsanız full yorum sormuş ve hani neredeyse hiçbir işlem göremezsiniz. Hani dolayısıyla 3, 4, 5, Yayın Denizi, 3D gibi kitapların soru bankalarını öneriyorum. Eğer seviye olarak sıralamanız gerekirse 3D kolay orta, Yayın Denizi orta zor, 3D'yi de zor olarak nitelendirebilirim. Kimya içinse hani kolay kaynak Orbital'in AYT'sini çözmüştüm. O biraz kolay gelmiş. Tabii 11 konularını çözmedim ama kimya, elektrik, bir de organiğin ilk kısımları falan kolaydı. Ondan sonra Palme ile Aydın tavsiye edebilirim. Onların zorluğu hemen hemen aynıdır. Orta zor arası. Matematiğe gelecek olursak hani kolay ve orta kaynak ben çok çözmedim açıkçası. Zor kaynak orijinal ve Barış Çelenk Soru Bankası iyi kaynaklardır. Orijinal zaten çok bilinen şey bir kaynak. Barış Çelenk Soru Bankası'nda ben çok özgün soru tarzları var. Soruları kaliteli. Dolayısıyla öneririm size. Tabii ki de Apotemi'nin fasiküllerini de öneririm. Yani branş denemesi olarak Bilgi Sarmal'ın TYT branş denemelerini çözdüm ben. O yararlı ve güzeldi. Bilgi Sarmal'ın AYT'sini çözdüm. O görece biraz daha kolay kaçıyordu TYT'sine göre. Hani orta seviye diyebilirim. Belki biraz daha kolay kaçıyordur. Onun dışında AYT branş denemesi çözmedim. Ama zor istiyorsanız sanırım çapın denemesi bir tık zordu. Hani kolaydan zora doğru gidiyordu. Geometri için de 3D TYT Geometri güzel bir kitaptır ama biraz zordur. Daha kolay bir kitap isterseniz Acil'in geometrisi kolaydır. Sen de
Evet, katılıyorum.
ondan sonra eğer ki geometride çok usta olmak istiyorum, yani biraz çıtayı aştım diyorsanız 3D'nin AYT Geometri Soru Bankası bence muhtemelen piyasadaki en zor geometri soru bankası olabilir.
Evet.
Ben de biraz böyle hani rekabetçi bir kitaba girmek istiyorsam onu çözüyorum ve gerçekten çok zorlanıyorum.
Evet.
Yani bir testin 2-3 sorusu en az boş kalıyor yani.
Aynı durumu yaşıyorum geometri noktasında. Ekstradan ekleyebileceğim bir şey işte TYT Fen'de hani her noktada Palme gerçekten çok iyi. Şu ana kadar şu ana kadarki deneyimlerime göre. Biyolojide biyotik iyi, kimyada orbital gerçekten iyi.
Fizik içinde 3-4-5 ve bilgi sarmalı yine ideal bence. Benim gözümde matematikte zaten saydı 3-4-5 başlangıç noktasında ve ilerlemek istiyorsanız ideal bir kitap benim gözümde. Acil çözebilirsiniz. O aslında bir tık zor kalabilir. Orijinal zaten biraz zor. Aydın bu noktada arada iyi bir geçiş olabilir. Bir tek bunlar benim diyebileceğim.
Evet ve ben ayrıyetten hani 3, fizik olarak 3-4-5'in sorularını ve Yayın Deniz'in sorularını ben ÖSYM tarzına diğer kitaplara göre çok daha uygun buluyorum. Hani 3-4-5 bir tık daha kolay, Yayın Denizi bir tık daha zor ona göre. Ama gerçekten bence ikisi de ÖSYM soru tarzına çok yakın güzel yorum sorularını içeriyor.
Evet. 3-4-5'in zaten her kitabındaki ÖSYM tarzı sorular zaten karşına çıkabilecek sorular olduğu için ben 3-4-5'i yayın olarak da çok beğeniyorum. Özellikle orijinal sorular kısmı var. Onlar da bence gayet sınava yakın sorular benim gözümde şu ana kadar.
Evet, bu arada bu söylediğimiz isimlerin hiçbiriyle herhangi bir reklam içerisinde söylemiyoruz.
Evet.
Zaten söylüyor olsak <laughs> 100 tane kaynak ismi söyledik, biz de zengin olurduk yani muhtemelen.
<laughs> Evet.
Öyle, bir sonraki soruya geçelim. Tüm konular bitti mi diye sormuşsunuz. Benim tüm konularım bitmedi. Hani özel olarak dersler söylemek gerekirse TYT'de fende çok bir eksiğim kalmadı. Matematikte yok. Sosyalde, coğrafyada kayaçlar falan onları çok bilmiyorum. Türkçe'de de dil bilgisinde sözcükte yapı, cümlede yapı falan oralarda biraz eksiğim var. Onları tamamladıktan sonra TYT'ye dair çok bir eksiğim kalmıyor. Geriye pratik yapmak kalıyor. AYT için de matematikte integral hariç tüm konulara az çok iyi bir şekilde hakimim. Geometri dahil. Fen içinde fizikte 12. sınıfın son kısmı hariç az çok biliyorum konuları. Çok bir eksiğim yok ama tabii üzerine çalışmam gerekiyor. Kimya için 12 konularında organiğin neredeyse hepsini ve kimya elektrik dahil biliyorum. İşte 11. sınıf konularında da az çok biliyorum ama tabii üzerine çalışıp biraz daha tekrar yapmam lazım. Çünkü bu sene üzerlerine çok düşmedim. Geçen seneden ne kadar biliyorsam o da yeterli değil. Biyoloji içinse sistemlerin işte 9 tane vardı galiba. İlk 5'ini biliyorum. Kalan 4'üne dair hiçbir fikrim yok. 12 konuların içinde genden proteine ve enerji dönüşümlerini bitirdim sayılır. Bitti yani. Sadece bir tıkı kaldı.
Gayet iyi bir noktada benim gözümde Arda. Benim de şöyle TYT matematiğim bitti, Türkçem bitti, AYT matematik umarım bitecek bir ya da 2 haftaya. Bu noktadan sonra zaten TYT fenle şu an uğraşıyorum, geometriyle uğraşıyorum. AYT matematik bittikten sonra AYT sosyal için iyice uğraşmaya başlayacağım. Yani aşağı yukarı böyle Nisan ortası gibi biter diye tahmin ediyorum.
Aslında çok daha hızlı bir şekilde bitirebilir miydim? Evet, ama konuları çok acele bir şekilde bitirmek bence bize ekstra yük olurdu. Ayrıca Nisan ortası civarı bitirmek benim gözümde çok ideal. Çünkü 2 ayınız bir şeyiniz kalıyor. Sürekli deneme çözerek pekiştirebilirsiniz. Hem de 2 aydan daha fazla olsa bu sefer siz konuları unutacaksınız. 2 ay ya da daha 1,5 ay, 2 ay civarı bir süre kalınca hem konuları çok unutmamış olacaksınız hem de sürekli tekrar edebileceksiniz. Ben o yüzden acele etmedim. Konuları öğrendiğimden emin olduktan sonra ilerlemeyi seçtim ve böyle bir plan çizdim. Gayet de iyi bence.
Evet, ben de İrfan'a katılıyorum. Ben de tahmini Nisan sonu veya Nisan ortası gibi bitirmeyi düşünüyorum konuları. Öyle.
Ben acele etmemeniz gerektiği taraftarıyım o noktada.
Kesinlikle ben de. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz geometri nasıl halledilir diye sormuşsunuz. Ben kendimden bahsedeyim biraz. Ben 11. sınıfta geometrim çok iyi değildi. Hani kötü değildi tabii ki, yine 5-6 net falan yapıyordum denemelerde ama tamamlanmamış bir şekildeydi. Nasıl hallettim diye soracak olursanız analitik falan görüyorduk 11. sınıfta ve hani geometriyle çok haşır neşirdik. Oradan biraz bir genel olarak geometriye aşina olmaya başladım. Onun sonrasında üçgenlere çok iyi bir şekilde çalıştım. Hani gerçekten üçgenlerim bir noktadan sonra tamamen YKS'ye girecek düzeyde halloldu diyebilirim. Ve ondan sonra gerçekten hani çokgenler olsun veya işte diğer dörtgenler olsun, bütün TYT geometri konularını görünce gerçekten üçgenlerim çok iyi olduktan sonra hepsini rahatça yapabildiğimi fark ettim. Yani gerçekten üçgenlerinizi bir noktaya getirdikten sonra TYT geometrinin temeli çok iyi bir şekilde atılmış ve hani gerisi tıkır tıkır halledebilecek düzeye gelmiş oluyorsunuz. Hani dolayısıyla ben TYT geometri özelinde üçgenlerinizin gerçekten aşırı iyi bir seviyeye gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani üçgenleri tamamlamadan işte çokgenlerden de iki soru çıkıyor deyip çokgenlere geçmenizin gerekmediğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten üçgen temeli o noktada bence çok önemli. Dolayısıyla üçgen çalışın. Yani AYT içinse çok bir şey diyemiyorum. Çünkü diğer konular birbiriyle aşırı bağlantılı değil. Hani mesela çemberle analitik arasında bir bağlantı kurmak zordur çember analitiği harici. Dolayısıyla ona biraz ek çalışmanız lazım. Yani diğerlerine de çalışmanız lazım ama arada bir bağlantı olmadığı için farklı farklı şekillerde iyi çalışmanız gerekiyor.
Ben çok yorum yapamayacağım çünkü benim hatalarımın <laughs> hemen hemen hepsi geometriden çıkıyor. İki, hem TYT matematikte hem de AYT matematikte bildiğim konular dahilinde bir iki tane dikkatsizlik çıkar bir de geometri kaçar. Hep böyle o noktada Arda'yı dinleyin, ben bir şey demeyeyim.
Okey, bir sonraki soruya geçelim o zaman. Bu sene mi çalışmaya başladınız yoksa 10-11'de de mi çalışıyordunuz diye bir soru gelmiş. İrfan, sen başla istersen.
Bizim 10. sınıf zaten pandemiydi. Biz evdeydik. Ben ekstra hiçbir şey yapmadım. Hiçbir efor sarf etmedim. 11. sınıfta da ben kendim 7 tane organizasyonun içerisinde bulundum.
Bu noktada çalışıyor muydum? Matematik dersine giriyordum, matematik çalışıyordum ama edebiyat falan çalışmıyordum. Ben direkt bunu şimdiden böyle söyleyeyim. Çok ekstra bir efor sarf ettiğimde söylenemez ki benim gözümde 10 ya da 11. sınıfta hani o sınıfı halletmeniz çok daha ideal. YKS'ye hazırlanmaya başlamanıza kıyasla çok daha ideal bence. Çünkü 12. sınıf zaten yeterince yorucu ya da sınav senesi diyeyim. Yeterince yorucu geçiyor. Hani bu süreyi uzatmanız benim gözümde hiç yapılması gereken bir şey değil. Çünkü bir noktadan sonra siz tekrar yorulacaksınız. Biz zaten yoruluyoruz. 12. sınıf olarak yoruluyoruz. Siz 11'de başladığınız zaman bu sefer 12'nin başladığında yorulabilirsiniz ve bu hiç istemediğiniz sonuçlara yol açabilecek bir durum olabilir. O yüzden bence 10 ve 11'de kendiniz o sınıfları halledin. O noktadan sonra 12'de YKS'ye iyice hazırlanmaya başlayın.
Ben de kendimden bahsedeyim biraz. Ben 9 ve 10. sınıfta herhangi bir şey yapmadım YKS'ye veya hani herhangi bir derse dair. Çünkü zaten pandemiye denk geliyordu ve birçoğumuz pandemide herhangi bir şey yapmadı. Hani gerçekten o derece bekleyen öğrencilerin %90'ı bile bir şey yapmadı. Yani gerçekten hepimiz için bir boşluktu 9-10. sınıf. İşte 11. sınıfım nasıl geçti diye soracak olursanız ben 11. sınıfta okula gidiyordum. Ayrıyeten dershaneye gidiyordum ve hani orada 11 konularını gördüğüm için ve hani sınavlara da zaten çalışıyordum. 11 konularına aşinaydım biraz biyoloji hariç. Hani biyolojim benim geçen sene rezalet bir durumdaydı. Hem TYT hem AYT işte 11. sınıfta gördüğümüz konular olsun hani 30 falan alıyordum biyoloji sınavlarından. O yüzden çok iç açıcı bir profil değildim 9, 10, 11. sınıfta. Ama hani matematik, fizik ve kimya açısından yine bir şeyler yapıyordum. Yani konuları öğrenip sınavlardan yüksek alıyordum veya işte hani ek olarak geometri falan biraz hallediyordum TYT'ye dair. Hani o yüzden size şunu önerebilirim. 9-10. sınıfta YKS'ye dair çok bir şey yapmanıza gerek yok ama hani bizim gibi bomboş geçirin de diyemem size. Çünkü bu 9-10. sınıf konuları da sonuç olarak TYT'ye dair bir temel oluşturduğu için o konuları kendi zamanında öğrenip bir temel oluşturmak sizin için çok yararlı olacaktır. Çünkü hani bir konuyu 11. sınıfta ilk defa görüyor olmak var. Bir de hani 9. sınıfta öğrenmiş bir şekilde 11. sınıfa veya 12. sınıfa geçip o konuyu tekrar ederek öğrenmek var. Tabii ki ikincisi çok makul. Çünkü hem daha iyi öğrenirsiniz hem de zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Hani dolayısıyla boş geçirin diyemem. Kesinlikle çalışın. Ama bu çalışmanızın çok abartılı bir düzeyde olmaması gerekiyor bence. Çünkü biraz o zamandan beri çalışırsanız 12. sınıfta mental sağlığınızı korumanız biraz daha zora düşebilir. Öyle.
Bu noktada bir de bence en kritik şey Arda'nın da dediği gibi hani gerçekten kendiniz o sınıfı öğrenmek. Yani derste dersi öğrenmeniz, kalan noktalarda kendinizi diğer noktalarda geliştirmeniz, diğer şeylere zaman ayırmanız. YKS'ye çok da odaklanmamanız.
Evet, kısmen bağlantılı bir soru daha gelmiş. 15 tatilde 11. sınıfların önceliği TYT mi 11. sınıf mı olmalı diye bir soru gelmiş. Ben bunu cevaplamak istiyorum. Şöyle diyeyim, 11. sınıfta kesinlikle önceliğiniz 11. sınıf konuları olmalı. Çünkü hani TYT'ye çalışırsanız 11. sınıf konularınız eksik olmuş olur. Hani sonuç olarak ikisini de çalışmış oluyorsunuz ama TYT çalışırsanız 11. sınıfta gördüğünüz konuları görmediğiniz için sınavlardan düşük alırsınız ve bu sizi OBP olarak etkileyebilir. Yani dolayısıyla 11. sınıfa çalışın diyorum ama hani eğer diyorsanız ki ben 11. sınıfı iyice çalıştım, hallettim, ek olarak çalışmama gerek yok, hiçbir şey yapmamak yerine TYT çalışacağım. O zaman tabii ki kesinlikle TYT çalışın derim. Hani ama 11. sınıfı tamamen halletmeden ben kesinlikle TYT çalışmanızı önermiyorum. TYT 11. sınıfın yanında çalışabilirsiniz ama tabii bu sizi çok zorlayacak düzeyde olmasın. Çünkü hani önünüzde TYT çalışmak için çok uzun bir süreç daha var. Hani 11'den 12'ye geçerkenki yaz gibi kocaman bir 3 ay var. Hani 12. sınıf var. Hani bunlar sizin için büyük fırsatlar. O yüzden 11. sınıfta TYT öğrenmek için kendinizi ayrıyetten çok zorlamanıza gerek olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet, ben de tamamen Arda'ya katılıyorum bu noktada, ekstra bir şey ekleyemeyeceğim. Geldik arkadaşlar 10. sorumuza. 11. sınıf iyikilerimiz ve keşkelerimiz. Arda sen başla istersen.
Benim 11. sınıftaki en büyük ilkim matematiktir. Yani benim okuldaki matematik hocam Hakan Hoca gerçekten çok iyi bir öğretmendi ve benim için çok iyi bir temel atmış oldu. Ben 12. sınıfa geçtiğimden beri 11. sınıf matematik konularına hiç bakmama rağmen bütün denemelerde çıkan soruları yapabiliyorum ve hani tek tük dikkat hatam çıksa bile hani onlar da dikkat hatası, herhangi bir eksiğimden kaynaklı değil. Hani dolayısıyla en büyük iyikim matematiği önceden iyi temellendirip halletmiş olmamdır. Keza fizik ve kimyada da aynı şekilde iyice çalışıp öğrenmiştim o konuları. Onlar için de çok büyük efor sarf etmeme gerek kalmadı. Ama aynı şeyi biyoloji için söyleyemem. Hani 11. sınıf içinde muhtemelen en büyük keşkem biyolojidir. Benim biyolojim gerçekten önceki sorularda söylediğim gibi çok kötüydü. Hani gerçekten hani hiçbir şey aşinalığım bile yoktu. Hiçbir şeye hakim değildim. Bu sene üzerine biraz çalıştım. İlk 5 sistemi falan hallettim ama yine de çok büyük eksik oluşturuyor benim için. Tabii ki toparlanamayacak bir şey değil ama 11. sınıfta eğer biyolojinin üzerine daha çok düşmüş olsaydım bu sene çok daha rahat ederdim. Hani bu netlerimde de belirli olabilirdi. Bu şekilde.
Benim için az önce de bahsettim. Organizasyon yaptım ben çok fazla. Bu noktada kişisel yaşantım, kişisel irfan olarak bu gerçekten iyi ki yaptığım bir şey. Bana çok şey kattı ama ben bu organizasyonları bahane ederek çok fazla ders kaçırdım. Özellikle edebiyat derslerini falan, edebiyat ve coğrafyayı çok kaçırdım. Bu benim pişman olduğum bir nokta. Çünkü Özlem hocamız gerçekten çok iyi. Ben bu sene derslerine giriyorum. O kadar iyi anlatıyor ki. Ve geçen sene Özlem Hoca AYT edebiyatı baştan sona işlemiş ve bitirmiş. Zaten derse sürekli gelen herkese çözdürdü AYT edebiyatı ve hepsi 23 ve 24 yaptı. Bu noktada pişmanlığım girebilecekken girmediğim edebiyat dersidir. Ama iyi kilerim gerçekten o matematiğe ben devamlı olarak girdim zaten. Girebildiğim kadarıyla girdim sürekli ve 11. sınıfta öğrendiğim matematik bana şu anda çok fazla, çok fazla artı sağlıyor açıkçası. Son sorumuz arkadaşlar, 12 yazında ne yapılmalı? Arda sen başla, sen de aynı.
Ben ne yaptım? Ben 11. sınıf bittikten sonra hemen yaz tatili başladığı gibi logaritma, diziler ve trigonometrinin ikinci kısmını öğrendim. 3, 4, 5 soru bankasından bitirdim o kısmı. Üzerine bir de tekrar 11. sınıf konularını çözeyim dedim. Hani dolayısıyla o benim için matematik adına çok büyük bir temel oldu. Çünkü 12. sınıfta biz ocağa kadar işte logaritma, diziler ve trigono 2'yi görüyoruz. Hani dolayısıyla o kısmı halletmiş oldum ve 12. sınıfın başında matematiğe ayırmam gereken vakti önceden çalışmış olduğum için fen derslerine ayırmış oldum. Bu da benim için önceki senelerden kalan eksiklerimi veya işte TYT fendeki eksiklerimi kapatmam için çok büyük bir olanak sağladı. Dolayısıyla onu yaptım. Yani peki buna ek olarak ne yapılabilir? Hani siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sonuç olarak takvimde 12. sınıfta bunu 11. sınıfın yazında, 12. sınıfın yazında yapmıyor olmanız sizin kötü bir durumda olduğunuz anlamına gelmiyor. Ama hani ben böyle yapmıştım. Benim çok işime yaradı. Size de önerebilirim tabii ki. Buna ek olarak hani TYT'de eğer eksikleriniz varsa bunu kapatabilirsiniz. Çünkü 3 ay çok büyük bir süre. Abi bu 3 ayın hepsinde çalışmanızı önermiyorum ayrıca. Hani bir ay kendinize bir kafa izni yazın. Çünkü o 2 ayda bile birçok şey yapabilirsiniz. Mesela TYT feni bitirebilirsiniz komple. Hatta üzerine çok fazla zaman kalıp hani sosyale, matematiğe ayırabilirsiniz. Hani
Bir noktada bunu burada araya gireyim. Bir noktada zaten 11. sınıf biter bitmez YKS'ye hazırlanmaya başlamanız, 11'in yorgunluğunu atmadan bunu yapmaya başlamanız bence yani iyi bir şey değil. Çünkü zaten yorgun olacaksınız ve ekstra bir yorgunlukla başladığınız zaman bu kötü olur. Bence en az bir ay bir kafadan gerçekten izin yazın.
evet, kesinlikle Temmuz'un ortası gibi başlamanızı ben de öneririm.
Bir devam. Aynen.
Hani şunu öneririm en çok, hani 11 konularını bir şekilde 11. sınıfta gördüyseniz hani üzerinden bir daha geçip 12'ye geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü 12'ye geçtikten sonra girdiğiniz denemelerde falan karşınıza çıkacak. Hem net olarak sizin işinize yarar hem de hani o yaz hiçbir şey çalışmadığınız takdirde önceden bildiğiniz konuları unutabileceğiniz bir süreç. Çünkü hani 3 ay hiçbir şey yapmazsanız aklınızdan silinmesi çok olası. Yani dolayısıyla ben Eğer yazın bir kısmında 11. sınıf konularını tamamıyla tekrar etmeniz ve yani bilmiyorsanız bir temel atmanız görüşündeyim. Öyle.
Katılıyorum. Ben ne yaptım? Hemen onu anlatayım. Ben TYT matematiği baştan, ilk iş olarak TYT matematiği baştan sona işledim. Biliyordum ama ben yine de bir baştan sona işlemek istedim. Bir ay civarı bir süreyi ben sadece TYT matematik konu çalışmaya ve onu oturtmaya ayırdım. Bu zaten Temmuz ortası civarıydı. Ağustos ortasına kadar böyle yaptım. Ondan sonra Türkçe çalışmaya başladım. Ekstradan bir de TYT matematiği diğer bir taraftan soru çözmeye devam ediyordum. Sonra geometriyi kattım. Geometri ben hala bitiremedim. Yine de çünkü geometri gerçekten zaman alıyor. Yani konuyu işliyorsunuz, onun üzerine çok fazla pekiştirmeniz gerekiyor. Ben de yavaş yavaş işliyorum geometriyi zaten. Geometriye başladım, Türkçe'ye başladım. Türkçe zaten bitti. Bu noktada ben TYT 12. sınıf yazını TYT'yi kapatarak, TYT'yi hallederek geçirdim diyebilirim. Bence bir eşit ağırlık için de gayet ideal bir olay. Çünkü eşit ağırlıklar için zaten fark yaratan genelde TYT ve ayt matematik oluyor. Bence yapılabilecek bir olay benim yaptığım şey. Böyle benim başka bir önerim de açıkçası yok.
Ben bir de bu sorulardan bağımsız şey eklemek istiyorum. Hani insanların genel olarak çalışma stili hani TYT'yi bitireyim, AYT'ye başlayayım şeklinde olabiliyor. Ben böyle bir görüşü çok doğru bulmuyorum.
Katılmıyorum buna.
Hani ben internette bayağı rastlıyorum öyle o sistemle ilerleyen insanlar ama ben mesela ikisini aynı anda götürmeye çalışıyorum ve çünkü aralarında bağlantı var bazı sayısal derslerde. Mesela hani AYT'de bazı konuları biliyor olmanız sizin TYT kimyada çok işinize yarıyor. Mesela işte sıvı çözeltilerdeki koligatif özellikler bütün buhar basıncı sorularını yapmanıza yarayabiliyor yani TYT'de. O yüzden hani ikisini beraber götürmek bence en mantıklısı. Hani AYT'ye başlamak için TYT'yi bitirmeniz veya hani TYT'de 90 nete 80 nete çıkmadan AYT başlamamayı kafanızdan silmenizi tavsiye ederim.
Evet. Çünkü zaten her bireyin kendi sınav yolculuğu diyeyim. Çünkü gerçekten birisi bir yolu seçiyor diye siz o yolu seçmek zorunda değilsiniz. Gerçekten kendi şahsi yolculuğunuzu geçireceksiniz, senenizi geçireceksiniz. Bu noktada kendi gözlemleriniz, kendi doğru olduğunu düşündüğünüz şeyleri yapmanız bence, Arda'nın da katıldığına gerçekten inanıyorum, bence daha doğru olacaktır. En iyi sonucu elde etmek için.
Kesinlikle.
Başka demek istediğim bir şey var mı?
Yok ya.
Benim de yok. Zaten yeterince uzun bir video oldu. Sorularınızı cevaplamış olmaktan ben açıkçası çok gurur duydum, çok onur duydum. Başka videolarda zaten görüşeceğiz. Her gün görüşürüz. Ekleyeceğimiz bir şey yoksa?
Evet, eğer zaten cevaplamadığımız sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
Evet.
Hani eğer ki talep oldukça fazla olursa belki bir video daha çekmeyi düşünebiliriz.
Evet. Evet. Bu arada gerçekten çok fazla soru vardı. Şimdi biz bunları 10, 11, 12 soruda topladık ama gerçekten çok fazla soru vardı ve biz gerçekten en çok En çok cevabı nasıl verebiliriz diye düşünüp o soruları seçtik. Çünkü sorular bize 10. sınıf tavsiyesi istiyor, 11. sınıf tavsiyesi istiyor. Onun yerine direkt tek bir soruda bunların hepsinin cevabını verebilmiş olmak için uğraştık biraz.
Evet.
Ama tabii ki cevaplayamadığımız sorular vardır mutlaka. Bunları da bir gün cevaplarız. Siz bize sormaktan çekinmeyin. Zaten biz size yardımcı olmaktan çok onur duyarız, gurur duyarız. O şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.